79'un kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. Kömür yanıyordu sabahlarda. Geceleri polisler bekçiler oluyordu. Bir de biz oluyorduk. Ölümüne üşüyorduk ha. Yalan yok. Polisler de üşüyordu. 16 yaşındaydım. Her şeyi bükecek bileğim vardı. 16 yaşındaydım aslan gibi ortasındaydım. Gündüzleri okulda coğrafya defterimin arkasına senin için şiirler, geceleri duvarlara ülkemi kurtarmak için kahrolsun yazacak kadar adamdım. 16 yaşındaydım. Ne senin haberin oluyordu şiirlerimden, ne de birileri kahroluyordu mahalle duvarlarına çiziklediğim harflerimden. 16 yaşındaydım. Yalan yok. Ben yazmaya böyle başladım. Coğrafya defterim bir eskiciye kurban gitti. Duvarlarına yüreğimi bağırdığım o evler birer birer yıkıldı gitti. Şimdi güzel kağıtlara yazıyorum. Kocaman laflar ediyorum. Marşlar biliyordum, kitaplar okuyordum. Koşarak ve ıslanmadan geçiyordum sulardan. İstanbul'u seviyordum. Seni seviyordum. Dualar öğreniyordum. Meydanlarda toplanıp bağırıyordum. Herkes gibiydim. Herkes kadar cesur. Herkes kadar korkak. Herkes kadar filinta delikanlı. Ve herkes kadar buralı. 79'un kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. Ağzımızdan dumanlar çıkıyordu konuşurken. Haliç'in arkasında toplanıyorduk. Gece adamı içine çekiyordu. Biz geceyi içimize çekiyorduk. En güzel ben yazıyordum duvarlara yazıları. Herkes beni seviyordu. En güzel şiirleri de ben yazıyordum oysa. Coğrafya rimin arkasında. Bunu kimse bilmiyordu. Sizin evin duvarlarına kahrolsun diye yazıyordum. Ve hızlıca kaçıyordum. Sizin evin duvarlarında bir kez olsun seni seviyorum diye yazamadım. O zaman duvarlara öyle şeyler yazılmıyordu. Dedim ya. 79'un kışıydı. Sertti. Soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu.